Herkese selamlar. Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz ikinci bölümden. En son bir maç berabere bitmişti, Ankaragücü maçı. O yüzden zirve yarışında biraz geride kaldık. Hatay, Beşiktaş, Trabzonspor namağlup devam ediyor. Ben de şöyle devam butonuna basıp oyunu devam ettiriyorum. Taktik anlamında biraz baktım. Eksiklerimizi giderdim. Topçularımızın geneline baktım. Neyi var neyi yok. Bir eksiğimiz yok genel olarak. İyi de bir takımız. Önümüzdeki sezonda bunun üstüne koyarak Avrupa'da mücadele etmek istiyorum. Giresun maçına doğru gidiyoruz. Evet, Galatasaray Giresunspor mücadelesindeyiz. 30 euro bir bilet fiyatımız var. Kadroda bir değişiklik yapmadım. Fakat şurada bir değişiklik oldu. Hatayspor Fener'le oynadı bu hafta. 4-0 mağlup oldu ve 12 puanda kaldı. Beşiktaş Trabzonspor'la oynadı ve 1-0 kazandı. 15 puan. Biz 10 puanla 4. sıradayız. Bu maçı alırsak 2. sıraya yerleşeceğiz. Umarım bir sürpriz olmaz. Favori biziz. Bu maçı kazanmalıyız dedim. Ve başlama vuruşuyla maçı başlatıyorum. Şu Lucas Torreira korner organizasyonlarında ön direkte yer alıyor. O bize duran toplarda sıkıntı çıkarıyor. O yüzden onu henüz değiştirmedim ama değiştireceğim. Sürpriz gol yememek amacıyla. Genel olarak toplu oynamamız iyi. Bunu gole çeviremiyoruz şu anda. Icardi, hadi be. Dediğim gibi bitiricilik konusunda sıkıntılarımız var. Ciddi anlamda. Van Aanholt, Mertens. Kerem. Kötü kontrol. Sıkıştır. Şimdi şöyle bakalım dizilişimize. Icardi, Oliveira, Mertens, Torreira, Yunus. Belki burada bu. Bunu belki buraya mı yollasak 4-4-2'ye dönüp. Kim o? Güzel. Abdülkerim, Torreira. Hızlı çık. Kerem. İyi top. Hadi Yunus. Sergio. Güzel. Mertens. Mario Icardi. Biraz karambole bir futbol var ya. Karambole bir futbol dönüyor. Bakalım. İnşallah zamanla oturur. Kerem'in kontrolleri falan filan ne bileyim. Ben şu Mertens'i 10 numaraya çekmek, daha böyle içimden 10 numara oynatmak geliyor onu niyeyse. Icardi müthiş bir vuruş. Ne olduğunu anlamadan 2 geldi hemen. Şu belim kaşındı. Belimi kaşıyım da bir. Torreira güzel. Icardi bir güzel.
Mertens arka direk penaltı. Şeyi fark ettim oyuncu değişikliği yaparken. Orta sahada oyun kurucu özelliğinde topçumuz yok. Oliveira'dan başka. O biraz bize sıkıntı çıkarabilir. Oliveira sakatlandı mı? Geriden oyun kurma konusunda büyük sıkıntı çıkaracak bize. Transfer lazım oraya. Artık onu devrede mi yaparız bakarız. Şu an transfer sezonu kapandı bizim için. Onu devrede yaparız artık. O Mertens atar ya, çok yakın. Mertens. Güzel. 4-0. Yani çok ezici bir futbol oynadık. %60 topla oynamamız var. 18 tane şut, 8 isabetli, 415 isabetli pas. Bu futbollan tebrikler beyler, iyiydiniz. Bu futbollan Beşiktaş'a kadar gidersek şu an Beşiktaş 15 puandan lider, 13 puandan arkasındayız. 3 maç sonra biz Beşiktaş'la oynuyoruz. Namağlup gidersek ve futbolumuzu biraz daha geliştirirsek biz Beşiktaş'ı yeneriz diye düşünüyorum. Liderlik koltuğuna geçeriz bu bölüm. Evet dostlarım, Ümraniye Spor Galatasaray mücadelesinde, Galatasaray Spor diyecektim az daha. Galatasaray mücadelesindeyiz. Bilet fiyatı 4 euro. Çok düşük bir bilet fiyatı var. Onun haricinde bir değişiklik yapmadım. Yine Dubois ile başladık. Sacha Boey yerine. Mertens'i 10 numara rolünde oynatıyorum bu sefer. O rolü yakıştırıyorum niyeyse ona. Favori biziz diyelim. Devam diyelim. Ve maçı başlatalım. Niyeyse Mertens'i 10 numara rolüne yakıştırıyorum ben. Ofansif orta saha rolündense. Daha serbest olmasını tercih ediyorum. Çok da defansa gelsin istemiyorum. Şu karizmaya baksana adamdaki. O takılsın kafasına göre sahada. Hiç önemli değil. Puan farkı 2 puan. Bakalım Beşiktaş ne yapacak? Bir Beşiktaş mağlubiyeti bizi uçurur bu arada. Erken bir liderlik olur bizim için. Bakalım sürpriz bir sonuç gelmezse galibiyetle ayrılırız buradan. Yunus Akgün, Sergio Oliveira topladı arkaya düşen topu. Abdülkerim. Offside var mı yok mu? Yunus. Van Aanholt. Açık. Of. Offside var mı? Müthiş bir top attı Van Aanholt. Van Aanholt. Ne kadar zor ismi var. Gol iptal. Müthiş bir top attı. Benim tercihim ne olurdu? Buradan oynatalım. Buradan topu aldım mı şöyle kanada inip orta kesmesi olurdu. O talimatı belki verebiliriz ona. Şu an iyiyiz. Abdülkerim, Van Aanholt, Muslera. Yerleşin bakalım. Nelson. Kardeşim sen niye buralara kadar gelmiyorsun? Dubois aldı topu.
Yunus. Zayıf bir top. Kartal Kayra. Sakey uzun dikti. Geraldo'nun önüne Van Aanholt. O da uzun bir top denedi. Kerem. İyi bir orta. Yunus Akgün. Arka direkte vurdu kafayı. Sonuç yok. Çok çok şey bir top oynuyoruz yani. O ona vuruyor, o ona vuruyor. Biraz daha yerden oynasak aslında daha sağlıklı olur. Torreira. Abdülkerim, Yunus. İyi top. Mario Icardi. Kaçırdıkça kaçırıyor Galatasaray. Aman hadi bir dakika, yine Torreira nerede? Dubois, Abdülkerim, Sergio. Torreira arka direkte bu sefer. Torreira ile birilerini yer değiştirmemiz lazım aslında. Hatta arka direğe yapsak o Torreira'yı daha iyi olur. O da onu da alamaz ki, arka direği de alamaz. Biraz çok zayıf, küçük boylu. Karamko, Geraldo sürebilecek mi? Umut. Kerem iyi girdi araya. Mertens hızlı çıkma çabası. Yunus Akgün genişliği boşluk yakaladı. Dubois, Nelson, Torreira. Bir uzun top. Çok iyi top. Kerem. Bu nedir ya? Vur lan. Güzel. Ver kanada. Torreira dön Torreira. Torreira dön. Açık verdik. Offside mi? Ne var? Sanki gol geçerli, evet. Şimdi ben size söyleyeyim. Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Sıkıntı saçma sapan topların atılması bizim takımda. Devreye girmeden bir golü bulursak güzel olur.
Henüz daha hücum organizasyonlarımız oturmuş değil. Bravo. Çok iyi top. Mario Icardi. 6. golünü atıyor bu sezon. Mario Icardi. İkinci yarıda bir değişiklik yaptım. Şu anda bizi çok zorlayan bir durum var. O da Türk oyuncusu, yabancı oyuncu kuralı. Berkan'ı oyuna sokmak zorunda kaldım Torreira'nın yerine. Yunus'un yerine de Rashika'yı aldım. Rashica mıydı? Çünkü Yunus çok kötü bir performans sergiliyor. Hem de Rashica bize kanatta genişlik yaratacak. O yüzden aldım. Berkan Kutlu da çok kötü oynamaz diye düşünüyorum yani oyunda en azından. Çünkü profili çok kötü değil. İyi bir profili var. Van Aanholt'a uzun bir top. Hemen araya girdi. Geraldo hızlı çıkacaklar. Hemen sıkıştırdı Galatasaraylı topçular. 3 kişiyle geldi oraya. İndir. Of. Metehan Mimaroğlu ikinci golünü atıyor. Enteresan. Ay, Mario Icardi. Şimdi şöyle. Orada biraz şunu pasör stoper savunma. Pasör stoper savunma yapmak istiyorum. Yani bu şekilde niye bu şekilde top atıyorlar birbirlerine anlamadım. Mario Icardi kendisinin iki, takımının ikinci golünü atıyor. İtiraf edeyim, bala göte top oynuyoruz. İtiraf ediyorum. Henüz daha oturmamış bir futbolumuz var. Niye bu şekilde şu anda çözemedim. Rashica oyuna girdikten sonra 6.6, 6.5, 6.7. Kerem.
Berkan. Nelson. Şimdi şöyle bir bakalım yerleşimimize. Van Aanholt. Kerem Aktürkoğlu. Bu kim? Sergio. Berkan. Mertens. Mertens çok yok oluyor ya burada. Gerçekten çok yok oluyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Dakika 87. Serkan zaman geçiriyor. Abdülkerim, Icardi, Kerem. Hadi Seferovic. Seferovic. Hadi oğlum. Hadi Rashica. Sür lan. Sür lan. Rashica attı. 3-2. Mağlubiyet alsaydım ya da beraberlik harbi oturur ağlardım. Helal lan, sür lan. Rashica. 90 artı 4'te gelen golle 3-2 Galatasaray. Şimdi diyeceksin ki Ümraniye'yi işte zorla yeniyorsun. Yapacak bir şey yok. Futbol bu. Bazen böyle oluyor. %61 topla oynama. Şu topla oynamayı düşürüp daha yüksek tempoya geçebiliriz. Topla oynamaya çok bir işimiz... Lan amına koyayım, yanlış şeye bastık. Topla oynamayla çok bir işimiz yok.
Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum. Gitme.
Evet dostlarım, zorlu bir Ümraniye maçından sonra Adana Demirspor'la karşılaşacağız. Beşiktaş kendi maçını kazandı. Trabzonspor mağlup mu olmuştu? Berabere bitirdi sanırsam. 13 puandalar şu anda. Maç bilet fiyatı 30 euro. Bizim stadımızda bilet fiyatı 30 eurodur her zaman. Bakalım Dries Mertens'e kimlik bulmaya çalışıyoruz. Bu sezon bu maçta Enganç rolünde oynatıyorum onu. 10 numara rolünde değil. 10 numara böyle biraz daha sanki hız gerektiren bir şey. Tam o yüzden çözemedim yani böyle. Enganç biraz daha diyor ki takımın kalbidir, alver yapar gibi bir şey sezdim. O yüzden Enganç rolüne evirdim onu bugün. Derin oyun kurucu problemimiz vardı. Sergio Oliveira'dan başka oyun kurucumuz yoktu diyorduk. Bir tane yedeklerde oyun kurucu buldum, Baran Aksaka diye. 19 yaşında genç, pas 13, vizyon 12, pozisyon alma 8, düşük. Ama gelişecek. Gelişecek yani ligde. Bizim de dokunuşlarımızla belli bir seviyeye geleceğini ümit ediyorum. Rotasyon maçlarında kullanabiliriz diye düşünüyorum. Oliveira harika bir frikik kullandı. Bu nasıl bir korner taktiği lan? Hadi bakayım. At Icardi'ye vursun işte. Yunus, Oliveira, Yunus, Torreira, Abdülkerim, iyi top, offside. Sergio Oliveira bir korner daha Icardi'ye doğru penaltı. Güzel. Sertliği azalt diyelim de sarı kart sıkıntı olmasın. Mario Icardi. Mario Icardi. Attığı 8. gol. Süper Lig'de gol kralı şu anda bulunduğu konum itibariyle. Mario Icardi. Evet, onaylıyorum. Mertens 6.6. Enganç da ona yaramadı gibi. Nerede Barış Alper Yılmaz? Kanat forvet oynuyor değil mi? Yanlış bilmiyorum. Evet. Svensson, Belhanda, Samet, Rakitski. Bir uzun top Gulbrandsen'e. Gulbrandsen!
Gelişine füze attı resmen. Bu adam niye burada, niye boş? Oliveira, Torreira, sen oraya kadar niye gidiyorsun? Güzel gol, yapacak bir şeyimiz yoktu. Orospu çocuğu ya. Bu nasıl bir pas ya?
Benim de kendime göre bazı rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok çok da büyük işler yapıyoruz ama bu hayallerimizi biz, olmaz denen hayallerimizi Galatasaray'da hepimiz gerçekleştirdik. Bu bir meydan okuma. Ama Galatasaray benim için takımdan çok öte bir duygu, öte bir şey. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Evet.
Hepsi agresif. Bu videonun linkini de bırakacağım aşağıya. Teşekkür ediyorum arkadaşa. Risk alıyoruz bu maç. Bizim de kendimize göre bir hayallerimiz var. Bakalım nasıl bir futbol oynayacağız. Operasyon çocuğu burada, Zorbay Küçük görevli. Kazımcan aman diyeyim bizi oyundan atma. İlk kesit geldi. Uzun bir top Seferovic'e doğru. Icardi. Seferovic. Icardi. Haydi oğlum. Necip. Bas Seferovic. Weghorst indirdi. Gezal. Boey. Barış Alper. At bir top. Atmadı. Kazım. Mertens. Araya girdi. Abdülkerim. Mertens. Bir uzun top Icardi'ye. Icardi. Icardi. Torreira. İlk etkili atak Galatasaray'dan geldi. Kazımcan. Icardi'ye doğru. Mario Icardi. Hadi be. Mert uzun dikmek zorunda kaldı. Nelson indirdi. Sergio Oliveira. Dele Alli iyi sürdü. Oliveira git artık baskıya. Kazımcan hata yapma. Sacha Boey. Torreira, Barış Alper. Yapma. Necip, Souza, Weghorst, Tayfur. Necip bir uzun top. Sacha Boey uzaklaştırmaya çalışıyor. Masuaku. İndi çizgiye. Weghorst'a Allah korudu. Tekrar Beşiktaş atağı. Gezal, Tayfur. Boey. Barış Alper girdi araya. Çok yavaşlar. Salih Uçan. Az Seferovic ya. Mert. Al o topu be. Gir şu araya. Penaltı gelmesin. Nelson. Vur şu topu. Ya birader vursana şu topa ya. Gir araya. Yapma. Icardi. Yapmayın çocuklar. Bu nasıl bir futbol? Redmond. İsteyen taraf Beşiktaş.
Gol geldi. Gol geldi Barış Alper Yılmaz. Dakika 90. Büyük hata Beşiktaş defansından. <laughs> Valla işte winner bir takım. Winner bir takım olduğumuz buradan belli. Oynamadığımız maçı kazanıyoruz ya. Evet dostlar. Amına koyayım 4 puan da fark atmış bize ya. Oğlum 4 puan farkı ne ara attı bize bu herif? Heh. Ben de diyorum ne diyor amına koyayım. Sen gözümün nuru adamış hayatlarını Galatasaray. Evet. <laughs> Valla kötü oynuyoruz dostlarım. Kabul, kötü oynuyoruz. İstediğimiz futbolu bir türlü sahaya yansıtamıyoruz. Elimizde kadro sıkıntıları var. Ne gibi sıkıntılar var? Türk oyuncu oynatmak zorunda kalıyoruz. Çok yabancı oyuncumuz var. Türk oyuncularımız da istediğimiz performansta değil. Henüz daha oturmamış kadromuz. Bir şeyler deniyoruz, alıyoruz, çıkarıyoruz, veriyoruz. Ne olursa olsun kaybetmiyoruz. Bu müdahaleleri yaparken de kaybetmiyoruz. Ligin başından beri kaçıncı? 2, 4, 6, 8. hafta namağlubuz. Şu ana kadar namağlubuz. Hazırlık maçları da dahil. Sürpriz Beşiktaş galibiyeti diyebilirim. Onun haricinde 20 puanla lideriz. Başta da belirtmiştim, böyle gidersek Beşiktaş'tan liderlik koltuğunu alırız. Valla ne oluyor ne bitiyor? 90'da gol atıyoruz. Bu Galatasaray'ın ilk hafta var ya, ilk haftalarda da aynı böyle oynuyordu bu Galatasaray. Bir şey yapıyordu, Gomis vuruyordu, gol oluyordu. İşte o vuruyordu, gol oluyordu. Gerçekçi bir oyun. Aynı futbolu şu an biz sergiliyoruz. Taktiği daha oturtturamadık. Oturtturacağız. Böyle bir taktik denedim ama çok rezil bir sonuç verdi. Büyük ihtimal 4-2-3-1'e döneceğiz. 4-2-3-1'in de sorunu şu. Burada Mertens biraz kayboluyor yani. Mertens burada biraz kayboluyor. Barış Alper Yılmaz benden formayı alır bu arada. Buraya da Rashica'yı koymak istiyorum ama koyamıyorum. Hep yabancı yani, hiç Türk yok. Kazımcan, Emin'i belki koysam, Nelson'u satsam falan filan ama Çok zor. Berkan Dubois, işte Yusuf Demirler falan hep yabancı. Bir çözüm bulacağız ona. Şöyle bir fikstüre tekrar bakalım. Önümüzdeki bölümde Hatay, Kasımpaşa, Altınordu, Karagümrük maçlarını oynarız. Ki ondan sonraki bölümde şurada Fenerbahçe, Trabzonspor maçları var peş peşe. O bölümde şurayı oynarız. Vallahi güzel bir bölümdü, heyecanlı bir bölümdü. Son dakikalarda golü bulmamız sürpriz oldu. Onun haricinde hala dediğim gibi oturmamış bir futbolumuz var. Onların hepsini ayarlayıp bir dahaki bölümde mermi gibi geri döneceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.